Merhaba arkadaşlar. Bugün beyaz çamaşır nasıl yıkanır o videoyu çekeceğim size. Beyaz çamaşırlarımızı ben yıkarken 2 yemek kaşığı sabun rendeledim. Bir kavanozun içine sabun koyuyorum. Kristal soda ve de karbonatım var. Bunlar benim beyazlarımda olmazsa olmazım. Ve de durulama suyuna, son durulama suyuna bir su bardağı çamaşır suyu koyuyorum. Eğer beyazlarım çok lekeliyse, sarardıysa, ama sararmadıysa gerek yok. Beyazlarınız güzelse gerek yok. Şu şekilde başlıyorum. Önce gözümüze 2 yemek kaşığı, 3 yemek kaşığı da koyabiliriz. Çamaşırlarımızın kirine bağlı. Bu şekilde. Kristal sodamdan 2 yemek kaşığı koyuyorum. Bu şekilde. Karbonatımdan dolu dolu bir yemek kaşığı ki kirlerimizi kabartsın. Bu şekilde normal deterjanımı da koyuyorum. Ben Omo kullanıyorum arkadaşlar. Siz ne kullanırsınız bilmiyorum. Şu anda deterjan kabım doldu zaten. Şimdi makinemi çalıştıracağım. Ve de 2.45 ayarı gördünüz. Beyazlar için programını açtım. Beyazlarımın bitimine yakın son durulama suyunu alırken ben bir su bardağı da çamaşır suyu acı ekliyorum. Çamaşır suyumla beyazlarımdaki lekeler çıkıyor. Beyazlarım daha beyaz oluyor. Sonuçtan çok memnun kalacaksınız. Yapmanızı tavsiye ederim. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.